Merhaba kıymetli dostlar. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam Kelimullah Turi Sina'ya çıkarak Ya Rabbi demiş, bana dünyada en günahkar olan kulunu gösterir misin diye sormuş. Yüce Rabbimiz de Ya Musa demiş, Kızıl Deniz'in kıyısına git. Orada bir baba ile çocuğunu göreceksin. İşte o çocuğun babası benim kullarımın arasında en günahkar olan kişidir. Hazreti Musa aleyhisselam gitmiş Kızıl Deniz'in kenarına ve bakmış ki bir baba ile çocuğu Kızıldeniz'in kıyısında yürüyorlar. Onlara şöyle bakmış ve geri dönmüş. Tekrar Turi Sina'ya çıkarak Ya Rabbi, bana kullarının arasında en günahkar kulunu gösterdin. Merak ettim diyor. Bana kullarının arasında en günahsız kulunu bana gösterir misin diye sormuş. Yüce Rabbimiz de Hazreti Musa'ya şöyle demiş. Git demiş, Kızıl Deniz'in kenarında yürüyen bir baba ile çocuğunu göreceksin. İşte o baba benim kullarımın arasında en günahsız olan kulumdur demiş. Hazreti Musa yine Kızıldeniz'in kenarına gitmiş. Orada bir bakmış ki dün gördüğü baba ile çocuğun aynısı. Dün dünyanın en günahkar olan kişisi ile bugün dünyanın en günahsız olan kişisi aynı. Allah Allah demiş. Nasıl olur demiş. Şaşırmış Hazreti Musa aleyhisselam. Ve dönmüş tekrar Turi Sina'ya, Rabbine sormuş. Ya Rabbi, Dün bana gösterdiğin senin kullarının arasında en günahkar olan kişi ile bugün bana gösterdiğin kullarının arasında en günahsız olan kişi aynıydı. Bu nasıl olur ya Rabbi? Nasıl olur? Taaccüp içerisinde Rabbimize soruyor Hazreti Musa. Rabbimiz de Hazreti Musa'ya şöyle diyor: Ya Musa, hani o Kızıl Deniz'in kenarında çocuğuyla yürürken o gördüğün baba var ya, o babanın çocuğu, elinde tuttuğu çocuk şöyle babasına sordu. Baba demiş, bu üstünde yürüdüğümüz kumlardan daha çok var mı? Daha çok ne var? Çocuk sormuş babasına. Babası şöyle demiş ona: Oğlum, bu kumlardan daha çok olan var. Deniz var. Denizin dalgaları var. Denizin köpükleri var. İşte bunlar kumlardan daha çok, daha fazla demiş. Çocuk babasıyla yürümeye devam ediyordu ve babasına soru sormaya devam ediyordu. Baba demiş, bu denizin dalgalarından, denizin köpüklerinden daha çok ne var? Bana söyler misin dedi. Baba çocuğuna döndü. Bu denizin köpüklerinden daha çok babanın günahları var oğlum. Babanın günahları var. Kıymetli dostlar, çocuk ya yine babasına sorular sormaya devam ediyordu. Baba demiş, peki senin günahlarından daha çok, senin günahlarından daha büyük bir şey var mı?
Baba bu soruyu soran çocuğuna şöyle bir baktı. Var dedi oğlum, var. Bütün bunların hepsinden daha büyük olan Allah'ın rahmeti var. Allah'ın rahmeti var. İşte ya Musa, o adam, o benim günahkar kulum, her şeyin en büyüğünün benim rahmetim olduğunu bildiği halde ben onu nasıl affetmem? Ben onun günahlarını nasıl silmem? Ya Musa diye seslendi. Onun bütün günahlarından daha büyük olan Allah'ın rahmeti var. Benim rahmetimin büyüklüğünü kabul eden, büyüklüğünü bilen bir insanı ben nasıl affetmem diye Hazreti Musa'ya söyledi. Kıymetli dostlar, Allah diyor ya, ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl zannederse, kulum beni nasıl düşünürse ben oyum işte. Kulum benim affedici olduğumu, benim rahmetimin büyüklüğünü biliyor ve beni böyle bilen bir kulu ben nasıl affetmem diyor. Kıymetli dostlar.